Merhabalar sevgili Ay Yengeçler. Evet, Ay Yengeç Burcu'nun yöneticisidir arkadaşlar. Aynı zamanda yücelim yöneticisine bakıyoruz. Ne? Jüpiter. Şimdi burada eğer Ay Yengeç çok sağlıklı ve olumlu özellikleri eğer sergilenirse çok güzel bir konumdadır. Fakat bakınız Jüpiter yüceldiği yer yengecin. Dolayısıyla burada eğer olumsuz gölge taraflar açığa çıkarsa Jüpiter'in büyütücü etkisini de göz önüne almamız gerekiyor. Şimdi yine bu videoyu izlemeden önce lütfen ayınız yengeç fakat hangi dekanat olduğunu, yani hangi derecede olduğunu da öğrenin derim. Çünkü videonun sonunda o derecelere göre de aslında geliştirilmesi gereken özelliklerden bahsediyor olacağız. İlk dekanat 1 ile 10 derece. İkinci dekanat 10 ile 20 derece, üçüncü dekanatta 20 ile 30 derecedir. Dolayısıyla burada Ay Yengeç ve hangi derece olduğu bu video için önemlidir. Şimdi tabii Yengeç burcu hemen karşısında ne var? Oğlak. Yani bu kişilerin Ay Yengeç olarak sağlıklı bir yengeç oğlak ilişkisi, sağlıklı bir karşıtlık, dengeli bir karşıtlık yaratmaları gerekiyor. Şimdi bakınız, sağlıksız bir yengeç açığa çıkarsa gölge taraflarıyla nedir? Çok alıngan olmak, işte ne bileyim hatta ve hatta böyle kindar olmak, yani kendini kapatmak, sadece duygularıyla kırılmasın, incinmesin diye soğuk bir duvar örmek. Bakınız nasıl Oğlak Burcu'nun da gölge tarafının çalıştığını görüyor musunuz? Çünkü Oğlak Burcu da gölge tarafıyla nasıl olur? Duygularını hiçe sayar, duygularını göstermek istemez. Daha çok işte görev insanı olur, daha çok somut ve dünyevi şeylerle ilgilenen ya da işkolik bir insan olur. Burada sağlıklı bir oğlak, sağlıklı bir yengeç inşa edilmesi için ne gerekiyor? Duygularınızın farkına varabilmek, duygularınızla, maneviyatınızla bağlantı haline geçebilmek, aynı zamanda sağlıklı bir duygusal ailevi bağlar kurabilmek. Bu yapıldığı zaman sağlıklı bir iş, sağlıklı bir çalışma hayatını da aslında inşa etmiş olacaksınız sevgili Ay Yengeç Burcu olanlar. Şimdi gelelim Ay Yengeç'in olumlu özellikleri nelerdir? Evet, maneviyatınız yüksektir, sezgileriniz çok yüksektir, duygusal ihtiyaçlarınızın farkındasınızdır, milli değerlerinize, aileye bağlısınızdır, güven verirsiniz, merhametlisinizdir, hassas ve duyarlısınızdır. Bunlar Yengeç Burcu'nun olumlu özellikleridir, parlatılması gereken taraflarıdır. Peki olumsuz, yani gölge tarafları çalıştığı zaman açığa ne çıkıyor bakın? Alıngan olmak, çok fazla kırılgan olmak, kendini korumak için bir kalkan hazırlamak dış dünyaya, yani kabuğuna çekilmek, gelecekten ve dış dünyadan korktuğu için ailesinden kopamamak, dış dünyaya işte başarılı bir iş hayatına atılamamak, insanların bir şekilde duygularını kendi üzerine çekmek ve onların duygu durumlarıyla senkronize şekilde hareket etmek. Yani diyelim ki işte etrafınızda morali çok bozuk ya da çok öfkeli bir insan var ve hemen onu sünger gibi çekebilirsiniz kendinize ve sizin de duygu durumunuz olumsuz yönde negatif etkilenebilir bu durumdan. Bağımlı olmak, herhangi bir duyguya, herhangi bir insana, herhangi bir ihtiyaca bağımlı olmak ya da bir şekilde gizli bağımlılıklar yaratmak, hani kendinizde bile itiraf edemediğiniz, belki işte yalnız kalma korkusu ya da işte aileden birisine ya da aileye olan bağlılık, ya da bulunduğu çevre koşullarından ayrılmak istememek, değişimden korkmak ve bağımlı olmak gibi gibi Yengeç burcunun olumsuz tarafları da açığa çıkabilir. Şimdi tabii anne çocuk ilişkisine de bakacağız burada. Şimdi bu Ay Yengeç kişisinin annesinin olumlu özellikleri neler olabilir? Buna bakalım. Çocuğunun ihtiyaçlarını anlamış, çocuğuna o koşulsuz, çıkarsız sevgiyi beslemeyi ve büyütmeyi vermiş bir anne. Ve çocuğun kendi duygularıyla bağlantı kurabilmesi için çocuğuna destek olmuş bir anne, bunu öğretmiş bir anne ve çocuğun yine duygusal ihtiyaçlarını doğru şekilde adapte olup karşılamış ve kendi ayakları üzerinde durması adına çocuğu kendine bağımlı yetiştirmemiş bir destek veren bir anne profili diyebiliriz. Bunlar olumlu taraflar tabii ki de. Peki annenin gölge tarafları neler olabilir çocuğuna verdiği? Aşırı duygusal, ondan sonra çok kaygılı, çok endişeli, yeme içme konusunda çok aşırıya kaçan bir anne, duygu sömürüsü yapan ya da aşırı korumacı, kendisine çocuğu bağımlı yetiştiren bir anne profili olabilir. Biraz böyle boğucu, yorucu bir anne profili olabilir gölge tarafıyla. Şimdi bir erkek haritasında buradaki Ay Yengeç, unutmayın ki annenizden ne gördüyseniz annenizin olumlu ve olumsuz taraflarıyla beraber aslında hayatınıza böyle bir eş seçeceksiniz. Eğer bir kadın olarak izliyorsanız beni sevgili Ay Yengeç kadınları, o zaman sizin de anneliğinizi Ay Yengeç gibi yaptığınızı göreceksiniz, gözlemleyeceksiniz. Tabii burada yapılması gereken şey, madem bu videoyu izliyorsunuz, farkındalığınızı yükseltmek istiyorsunuz. O yüzden Ay Yengeç'in olumlu taraflarını alıp aslında olumsuz gölge taraflarını törpülemeyi bilmeniz, öğrenmeniz gerekiyor. Yani anneden ben ne gördüm, olumlu, olumsuz ve buradaki olumluları alıp bu döngüyü kırmak ve olumsuz tarafları törpülemek, bunlarla baş etmek benim elimde gibi bir düsturla aslında yola çıkmanız gerekiyor. Ve tabii ki sevgili anneler, sizin aynı zamanda çocuğunuzun haritasındaki ayı da detaylı incelemeniz gerekiyor. Çünkü çocuğunuzun haritasındaki ay da aslında sizi temsil ediyor. Ve oradaki ay eğer böyle olumsuz ya da düşük bir burçta, olumsuz konumdaysa lütfen üzülmeyin. Oradaki olumlu olan tarafları aslında sergilediğiniz zaman sağlıklı bir anne çocuk ilişkisi geliştirdiğinizi fark edeceksiniz. Peki şimdi geliştirilmesi gereken özelliklere gelecek olursak eğer, ilk dekanat yani Ay Yengeç ve 1-10 derece arasında olanlar için duygusal olarak büyümeli ve olgunlaşmalısınız. Çok korumacı ya da korunmaya muhtaç, yani kurban ya da kurtarıcı rollerinden sıyrılmayı öğrenmelisiniz. Kendinizi korumak adı altında duygularınızı kapatmak yerine açığa çıkan duyguları sağlıklı bir şekilde baş etmeyi aslında öğrenmeniz gerekiyor. Dolayısıyla burada kendi hayatınızın, kendi duygularınızın sorumluluğunu alabilmeniz gerekiyor. Güvenmeyi ve güven vermeyi aslında öğrenmeniz gerekiyor sevgili ilk dekanat Ay Yengeçler. Peki gelelim ikinci dekanat, yani 10 ile 20 derece arasında Ay Yengeç'te doğan arkadaşlarım. Hayatın krizlerini, hayatınızda çıkan, özellikle duygusal olarak sizi krizlere yönelten konuları yönetebilmeyi öğrenmeniz gerekiyor. Yani hayatın Hayatın her an değişebilen bir döngü olduğunu, işte ne bileyim bir anlamda tekamül için bu hayata geldiğimizi fark etmek, bu bilinçte olmak ve kendinizi kapatmamak, değişime adapte olabilmek ve bu değişimde duygusal olarak güçlü hale gelebilmeyi aslında öğrenmeniz gerekiyor. Ve bir şekilde korkmamalısınız. Yani duygusal yetişkin bir bilinç haline gelmek adına korkmamalısınız. Hayata atılmalısınız ve hayatla başa çıkmayı öğrenmelisiniz. Yine sezgilerinize güvenmeyi, iç sesinize güvenmeyi, kendinizle bağlantı kurmayı aslında öğrenmelisiniz. Güçlü bir şekilde ayağa kalkmayı aslında öğreneceksiniz. Ama bu güç tamamıyla duygularınızın farkında olabilmek, duygusal olarak hayatla mücadele edebilmek, krizleri yönetebilmekle alakalı bir güç ve yine kendi iç sesinize ve kendi sezgilerinize verdiğiniz önem, onları doğru şekilde okuyabilmek ve bununla alakalı bir güç. Lütfen bunu da unutmayın. Gelelim 3. dekanata. 3. dekanatta duygularınızı saklamak yerine, yani 20 ile 30 arasında, Ay Yengeç 20-30 arasında derecesi, duygularınızı saklamak yerine onlara önem vermelisiniz. Yani kendi duygularınızda, kendi maneviyatınızda bağlantı kurmaya aslında öğrenmelisiniz. Akışta kalmalı, sezgilerinize güvenmelisiniz, yardımsever olmalısınız ve bağımlılıklarınızla yüzleşmeli ve bağımlılıklarınızın farkına varıp daha bağlı, bağımlı değil bağlı bir tarafa doğru geçmelisiniz. Hayata atılmaktan korkmak yerine aslında kabullenmelisiniz. Yani bizden daha büyük bir ilahi güç olduğunu, evet elimden geleni yapıyorum, kendi üstüme düşen görevi yapıyorum, merhametimi, hassaslığımı, duyarlılığımı çevreme, kolektife gösteriyorum. Fakat aynı zamanda bir şekilde akışa da güveniyorum bilincine gelmeniz gerekiyor. Bu yüzden de şüpheci, kaçıngan ya da ne bileyim duyguları hiçe sayan tavırlarınızı bırakmalı. Daha çok biraz daha teslimiyet ama olumlu bir teslimiyet. Çünkü teslimiyetin de bir dozu vardır. O teslimiyet acaba hangi inançla gidiyorsunuz o teslimiyete? Bu çok önemli bakın. Yani şimdi bir profil vardır. Dış dünyadan korkar, işte çalışmaktan korkar, ne bileyim kırılmaktan korkar. Dolayısıyla ne yapar? Kendisini kapatır ve burada der ki ben teslim oldum, işte yalnızlık halindeyim, akıştayım der. Ama bakın burada aslında farklı bir ego mekanizması işliyor alt tavırda. O yüzden burada sağlıklı bir teslimiyetten bahsediyorum. Yani dış dünyanın farkına varmış, somut dünyada var olabilmiş, somut dünyada elinden gelen yardımı yapabilen, çünkü kendisinde o sevgi, koşulsuz sevgi o kadar açığa çıkmıştır ki bir şekilde insanlar bu Ay Yengeç kişisi, 3. dekanat kişiye çekilirler enerjisine. Çünkü ondaki o sevgiyi ve hissiyatı sezmişlerdir aurasal olarak. O yüzden de sizin bunu sağlıklı bir şekilde inşa etmeniz gerekiyor. Şüpheyi, kaygıyı, takıntıyı, eleştirelliği birazcık bırakabilmeniz gerekiyor sevgili 3. dekanat arkadaşlarım. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere, sevgiler.